Kırık bardaklar. Mehmet küçük şeylere bile sinirlenen biriydi. Evde televizyonun kumandası kaybolduğunda sanki dünyası başına yıkılır gibi bağırıp çağırırdı. İş yerinde bilgisayarı donduğunda klavyeyi masaya vurup paramparça ettiği gün hala arkadaşlarının aklındaydı. En çok da sevdiklerini kırıyordu. Eşi Ayşe bir keresinde yemeğin biraz tuzlu olduğunu söylediğinde Mehmet'in yüzü kıpkırmızı kesilmiş, masadaki bardağı yere fırlatmıştı. Küçük kızı korkuyla annesinin arkasına saklanmıştı. O an Ayşe'nin gözlerindeki çaresizlik Mehmet'in gözlerinden kaçmamıştı ama öfkesinin ateşi vicdanını hep ağır basıyordu. Bir gün trafikte önüne aniden bir araba kırdı. Mehmet arabayı kenara çekip inmek istedi. Yumruklarını sıkmış, karşısındaki adama bağırıp saldırmaya hazırdı. Ama o an dikiz aynasında kızının korkuyla titreyen gözlerini gördü. Küçük elleri koltuğun kenarını sıkıca tutuyordu. Mehmet ilk defa kendisini dışarıdan gördü. Öfkesinin gölgesinde küçülen bir çocuk, sevdiği insanların gözünde koruyan değil korkutan bir baba olmuştu. O gün direksiyon başında susup gözlerinden yaşlar süzülürken karar verdi. Öfkesini yenemezse her şeyi kaybedecekti. Mehmet, kızının gözlerindeki korkuyu gördükten sonra uzun süre sustu. Eve döndüklerinde Ayşe'ye ilk kez açıkça "Ben böyle yaşamak istemiyorum." dedi. Sesinde öfke değil, utanç vardı. Ertesi gün işten çıkınca yıllardır önünden geçip gittiği bir danışmanlık merkezine girdi. Psikoloğun odasında ilk başta konuşmak zor oldu. Yumruklarını sıkmadan, sesi yükselmeden derdini anlatmak yabancı geliyordu. Ama haftalar geçtikçe öfkesinin ardında aslında korkuları, kırgınlıkları ve çaresizlikleri olduğunu fark etti. Zor bir süreçti. Bazen yine bağırmak istedi, bazen bardak fırlatacak gibi oldu. Ama nefes almayı, susmayı ve düşünmeyi öğrendi. Kızı her seferinde "aferin baba" der gibi gözleriyle gülümsediğinde doğru yolda olduğunu anladı. Ayşe de değişimi gördükçe umudu tazeledi. Evde artık bardak sesleri değil, kahkahalar yükseliyordu. Bir gün yine trafikte önüne biri kırdı. Mehmet'in eli direksiyona sertçe gitti, kalbi hızlandı. Sonra dikiz aynasından kızına baktı. Bu kez kızının gözlerinde korku yoktu, güven vardı. Mehmet ilk defa kendine sessizce gülümsedi. Çünkü artık öfkesine değil, sevgisine teslim olmuştu.